Merhaba arkadaşlar, Migros Market'teyim. Çiçek serasına dönüşmüş burası. Bu güzellikleri yakından göstereceğim size. Şöyle bakar mısınız, ipek çiçeğinden Bodrum papatyasına her şey gelmiş. Yakından sizlere göstereyim fiyatlarıyla beraber. Muazzam güzellikler. Allah'ım çok güzeller bunlar. Şöyle genel olarak göstereyim. Hemen buradan başlayalım. Bodrum papatyaları. Hemen bu güzelliklerin fiyatlarını göreyim. Bunlar koliden yeni çıkan güzellikler arkadaşlar. Fiyatları henüz üzerinde etiketler yapıştırılmamış. Bodrum papatyaların fiyatını göremiyorum. Ama şu güzelliğe bakar mısınız? Muazzam güzellikler. Şöyle göstereyim. Çok güzeller. Birkaç rengi var ve dolu dolu formları. Her biri harika. Şu fiyatı olabilir. Hemen ona bakalım. Yok. Şimdi koliden yeni çıktı bunlar. Fiyatları üzerinde yok. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Muhteşemler. Harika güzellikler. Allah'ım çok güzeller bunlar. Şimdi burada ipek çiçekleri var arkadaşlar. Benim yıllardır vazgeçemediğim çiçeklerden yirmi dokuz doksan beşe bu şekilde ipek çiçeği, kedi tırnağı olarak da biliniyor bu güzellikler. Muhteşemler. Şöyle rengini size göstereyim. Birkaç rengi var. Birkaç tane de kök var arkadaşlar. Tohumdan inşallah çıkıyorlar. Şu an ben bunları tohumdan her sene yetiştiriyorum. Ve bununla ilgili detaylı bakım videomda var. Şöyle yerleştirelim. İpek çiçekleri bu şekilde harika görünüyor. Şöyle sümbüller var. Burada bir hayli sümbül var arkadaşlar. Şöyle bunlara da bakalım. Sümbüller elli dört doksan beş. İpek çiçeğinde indirim var yirmi dokuz doksan beş. Bu şekilde elli dört doksan beşe envai çeşit güzellik. Şuna yakından bakalım. Ay mis gibi kokutmuş buraları. Çok güzel görünüyor. Bu şekilde harika Bodrum papatyaları devamında. Böyle nergizler arkadaşlar. Üçlü nergiz elli dokuz doksan beş. Bakar mısınız? Şöyle çoklu nergiz diyelim hatta buna. beş soğanlı bakın. Şöyle güzellikler. Hepsinde beş soğan var. Bu şekilde henüz açmak üzere olan nergizler. Bakar mısınız? Ay hepsi de sarı renk arkadaşlar. Üzerinde etiketindeki renk ise hepsi sarı renk. elli dört doksan beşe bu güzellikler. Şimdi para ağacı var. Sukulent türü. Bunun fiyatını bulmaya çalışıyorum. Fiyatı yazmıyor. Böyle harika para ağacı. Yakından bakalım tanesine. Ay maşallah saksısı çatlamış. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? Muhteşem görünüyor. Dolu dolu saksısı ve kocaman forma ulaşmış. Şöyle dikkatlice yerleştirelim. Açelya var arkadaşlar. Şöyle harika açelyalar.
Güzeller. Kadife çiçekleri de görüyorum. Çilekler de gelmiş. Hepsini yakından inceleyeceğiz. Yan tarafta açelyaların devamı var. Belki orada yüz otuz dokuz doksan beş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle orada da açelyalar var. yüz otuz dokuz doksan beş bu güzellikler. Şimdi burada yukalar var. iki yüz doksan dokuz doksan beş. Şöyle göstereyim. Bir hayli büyükler. Şu şekilde gösterebilirsem bir hayli büyükler. Şurada Çamadora Dağ palmiyesi var. Şurada çilekler var. Çileklerin hobi çiçek, çilek saksısı olarak da adı geçiyor arkadaşlar. Bunlardan almıştım ben. Bir ay boyunca çilek veriyor. Sonra devamı gelmiyor. Şöyle hobi çilek saksısı altmış dokuz doksan beş. Ama lezzetli çilekleri oluyor. Daha önceki yıllarda almıştım. Şöyle kadife çiçekleri var. Bunların fiyatını kırk dokuz doksan beş arkadaşlar. Kadife çiçekleri kırk dokuz doksan beş, bir tanesine yakından sizlere göstereyim. Şöyle harika, top top, çok güzel kadife çiçeği. Bunlar fikus bambinolar, keman kauçuklar. Bunlar yüz kırk dokuz liraymış arkadaşlar. Şöyle onları da yakından göstereyim. Bunları da atlamayalım. Çok güzel görünüyor. Bu şekilde açalyalar, kadife çiçekleri. Şöyle şeker begonyalar var. Begonyaların fiyatı elli dokuz doksan beş. Bu şekilde minnak harika begonyalar. Muhtemelen sekizlik ya da onluk saksı boyutunda. Bu şekilde pembe melek kanadı var. Bunun da fiyatını bulabilirsek ona da bakalım. Şöyle bir pembe melek kanadı. Harika formu var. yüz yetmiş dokuz doksan beş arkadaşlar. Şöyle de bir hayli gelmiş. Bakın. Burada bir doğa çiçeği var. Böyle güzellikler. Şimdi buraya gelelim. Bir telgraf plant mixler kırk dokuz doksanmış. Telgraflar, sukulentler, şöyle kadın figürlü, şöyle semperyumlu, semperviumlu saksılar var doksan dokuz lira. Bu şekilde küçük kaktüsler, sukulentler, taş kaktüsler var arkadaşlar. Bunların fiyatı da kırk dokuz doksan beş. Minik tomurcuğu üstünde küçük, e, kaktüsler var. Bunlar da yirmi yedi doksan beşmiş. Şu güzellikler de arkadaşlar kratonlar yüz kırk dokuz liraymış. Şöyle kratonlar var. Bakar mısınız, şurası çiçek serası gibi. Hangi birini göstereceğimi şaşırdım. O kadar çoklar ki. Şöyle güzellikler. Burası Gaziantep Emek Migros Market arkadaşlar. Bakar mısınız bu büyük sümbüllerden? Şu, e, örgülü sansevierya paşa kılıcı. Bunlar karanfiller arkadaşlar. Şöyle karanfiller var. Şurada bir deve tabanı var. Şöyle kurdele çiçekleri gelmiş ve indirimde. Bu variegata kurdele çiçeği seksen dokuz doksan beş arkadaşlar. seksen dört doksan beş pardon. Şöyle, ay şunların rengine bakar mısınız? Muhteşem görünüyorlar. Şöyle yakından sizlere göstereyim. Bu kadar. Formu, ebatı bu şekilde. Harika.
Bu özellikle variegat olanları, kenarlarında sarı geçişleri olanları çok seviyorum. Böyle güzellikler. Çok güzel. Kol atarak harika çoğalıyor bunlar arkadaşlar. Yanlarında ince uzun saplı kol atıyor. Oradan da benim balkonumda tavanda askılı noktada kurdele çiçeğim var. Şöyle antoryum flamingo çiçeği yüz on dokuz doksan beş. Bakın. Şöyle harika bir pembiş. Bu şekilde de harika antoryum flamingo çiçeği var. Şöyle burada da yine nergis ve sümbül var arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliklere? Ay Allah'ım çok güzeller. İhtiyacınız olanları Migros Market'ten temin edebilirsiniz. Migros Market'le ilgili çok e, sorulan bir soru var arkadaşlar. Burada da e, toprak var. Onları da sizlere şöyle göstereyim. yirmi dokuz doksan beşmiş torflar. E, Migros Market bir hafta önce her şube arkadaşlar bir hafta öncesinde sipariş veriyor seralardan. Hangi çiçekleri istiyorsa bir hafta önceden sipariş veriyor. O çiçekler o şubeye ertesi haftaya geliyor. Bura her perşembe yeni çiçek geldiği gün ama e, eğer bir bütün çiçekler, yani seradan hangi çiçekler isteniyorsa o geldiği için her şubeye her çiçek gelmiyor maalesef. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Mesela şu an Antep'te birçok Migros Market var. Burası iki M aslında küçük bir Migros Market ama çiçek serası gibi, yani çiçek tezgahı çok büyük. Yıllardır bilinen bir şube arkadaşlar. Sirkülasyon da çok olduğu için çok fazla tür geliyor. Ama bazı şubeler daha büyük olmasına rağmen bu kadar çok çiçek gelmiyor. Çünkü satıldığı için her hafta siparişi daha fazla burası sipariş çekiyor. Sistemden istiyor ve ertesi hafta geliyor. Ee, şu an farklı bir Migros Market'e gittiğimiz günler de oldu. Sizlere gösterdim. Şu an onlarda arkadaşlar daha farklı çiçekler olabiliyor. Aynısı gelmeyebiliyor. Özellikle bundan bahsettim. Şubeniz hangi çiçekleri bir hafta önce istiyorsa şubenize o çiçekler geliyor. Biz çiçek konusunda gerçekten çok şanslıyız bu şubeden. Harika çiçekler geliyor. Çiçek serası gibi çiçek serasına çok fazla ihtiyaç duyulmuyor. Yaz, kış muhteşem çiçekler geliyor arkadaşlar. Şimdi bugünlük paylaşacaklarım bu kadar. Bu güzelliklerle sizlere balkonuma götüreceğim. Balkonumda da hep beraber bahar bakımlarında e, neler yapıyoruz birlikte balkonuma geçelim. Şöyle bu güzellikleri göstererek. Merhaba arkadaşlar, artık sukulentlerin gübreleme zamanı. Şimdi hep beraber sıvı solucan gübresi uygulamasını birlikte yapalım. Bu güzellikler artık ilkbahar döneminde coşmalarını sağlayacak. Besin takviyesi olmuş oluyor arkadaşlar. O kadar memnunum ki yıllardır uyguluyorum, sizlerle paylaşıyorum. Şimdi şöyle sardunyaların önünde yirmi litrelik bir kova, içerisindeki kuyu suyu arkadaşlar, biraz da yağmur suyu var. Biriktirdiğim yağmur suyu vardı. Zaten kuyu suyu da birikmiş yağmur sularından oluşuyor. Onun için çok daha vitaminli olacak. Şimdi şöyle bir beş litrelik sıvı solucan gübresi almıştım. Daha önce bir litreliklerinden kullanıyordum arkadaşlar. Sizlerle de paylaşıyordum. Şu şekilde artık beş litreliklerine geçtik bu güzelliklerin. Şimdi nasıl uygulayacağım hep beraber bakalım.
Tek elle yapmaya çalışayım. Şu şekilde içini doldurayım. Uygulamaya geçtim ama videonun oynatma tuşuna basmamışım arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Bu şekilde. Şu kısmı tamamen suladım ama videoyu durdurmuştum. Tekrar başlat tuşuna basmamışım. Şu fazla yaprağı büyük olanlar arkadaşlar, saksıyı kaplayanları, onları tek elle yapamayacağım için birazdan videoyu kapattıktan sonra onları ayrıca sulayacağım. Şöyle iyice altlarından sular çıkana kadar ilkbahar ve sonbahar sulamalarından asla korkmuyoruz. İlkbahar ve sonbaharda korkusuzca bu şekilde gübrelemeleri, sulamalarını yapıyoruz arkadaşlar. Yaz aylarında zaten kontrollü sulama yapacağız. Şu anda da gün batmak üzere. Tam zamanı. Kış boyunca sulamalarımızı çok az yaptık. E, sulamalarımızı da gündüz güneş varken yaptık. Ama yazın havalar ısınmaya başladıktan sonra bu güzellikleri arkadaşlar mutlaka güneş batarken, yaz boyunca da gün battıktan sonra sekiz dokuz gibi akşam serinliğinde sulamamız lazım. Şöyle şuna biraz eksik kalmıştı. Nasıl da susamışlar. Kamerayı ayarlayayım. Şunların kellesini koparmıştım. Yanlarında duruyor. Birazdan alacağım içlerinde arkadaşlar. Çoğunluğun kellesini sizlerle beraber aldım. Sulukla sularsam daha kontrollü sulama oluyor ama şu an ona vaktim yok. Direkt elimdeki tasla sulamaya başladım. Güzelliklerine bakar mısınız? Muhteşemler. Oh, şifa olsun inşallah. Bunların birçoğunun daha kellesini alacağım. Birçok anacımın kellesini aldım. Şöyle suyu çok seviyor. Perle ve perlenin hibritleri suyu çok seviyor. İnce yapraklar suyla çok barışıklar. Şunların kellesini almıştım arkadaşlar. Bakın yanında duruyor. Toprağa gömülü olmadığı için korkmuyorum. Üstte de zeolit var. Zeolit de toprağın içerisine girmesini engelliyor. Şimdi şu büyük anaç türlerimi ince uçlu sulukla sulamam gerekecek. O mis gibi. Bakar mısınız? Aurikulanın güzelliğine bakın. Şu aynı türlerine de verelim. Şifa olsun inşallah. Şu granulataya da verelim. Oh.
Suya doysunlar iyice. Opalinam. Şu güzellikten Dark Father'ı önce sulayalım. M K P gübresi vereceğim. Bir on beş güne kadar da M K P'yi vereceğim. Şu an arkadaşlar ben iki haftada bir bu gübrelemeyi yapacağım. Sıvı solucan gübresini iki haftada bir uygulayacağım. Şöyle. Şunlara ince uçlu lazım. Suluğumu getireyim, onun içerisine doldurayım. Bakar mısınız, şunlar coştukça coştu. Aynıyumlar zaten kışı çok seviyorlar. Özellikle de ilkbaharda harika renkleniyorlar arkadaşlar. Şunlara da yetişemeyeceğim. Şu kivi tricolor'ın güzelliğine bakın. Şu renklendi. Harika oldu. Şimdi diğer suluğumu getireyim, onunla devam edeyim. Bu incelerin aralarına giremeyeceğim. Bir tane yanındakiler büyükse eğer bunları sulamasını engelliyor şu an. Elimdeki maşrafa ona takılıyor. Şöyle yapalım. İyice suya doyuyorlar. Şunu da alt kısmından verelim. O da döküldü. Şöyle bu güzellikler şuradan opalinaya, üsttekileri de sulayacağım arkadaşlar. Üstlerde şuradaki güzellikleri de tek tek alıp onları da sulamaya başlayacağım. Ama şimdi ince uçlu suluğuma bir geçeyim. Şu güzelliği de suladıktan sonra hemen getireyim. Evet, suluğuma geçtim. Şöyle aralara girerek bunları sulayalım. Şu kısımdan da maşallah bu da artık saksısının değişmesi lazım. Çok büyüdü. on beşlik saksı bunlar. Çok büyük saksılar arkadaşlar. Arkadakiler de yirmilik saksı. Sukulentler için çok çok büyük saksılar. Ama büyüyorlar maşallah. Şuna da geçelim. Böyle iri iri olsun, büyüsünler, anaç olsunlar ve bağışıklığı kuvvetli olsun diyorsanız gübrelemeyi ihmal etmemeniz lazım. Ben sıvı solucan gübresinden yıllardır çok memnunum. Sineklenme, böceklenme yapmıyor. Şöyle işte bu aktarma sıkıntısından dolayı döktük biraz.
Tekrar tekrar suyu hazırlayacağım. Çünkü askılı saksılar da var. yirmi litrelik kovaya bir su bardağı sıvı solucan gübresi koydum arkadaşlar. Siz de izlediniz. Bunların da birçoğunun kellesini almıştım. Yanlarında duruyor ama gömülü değil arkadaşlar. Havada duruyor. Kumun üzerinde duruyor. Yani şu zeolit taşlarının, volkanik kayaç türlerinin üstünde duruyor. Köklenince toprağa gömeceğiz. Şimdi onları oradan alacağım. Başka şunun arasına girememiştik. Şimdi onun arasına şöyle girelim. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Maşallah harika geliştiler. Muhteşem görünüyorlar. Şöyle pıtır pıtır yavruladı ve renk almaya başladılar. Gözlem benim onlar. Şimdi doldurarak devam edeceğim. Bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olsun. Ee, çünkü çok fazla işim var. Arkadaki saksıların hepsini aktaracağım. Şu kellesini aldıklarımızı aradan çıkartmam lazım. Onları almadan başladık çünkü bakın bunlar kellesini almıştık. Bunlar henüz daha bebiş vermedi. Şöyle zeolitin üzerinde öylesine duruyor. Eğreti duruyor. Onlar köklenene kadar bekleyecek. Köklendikten sonra saksılarına dikeceğim. Yine aynı şekilde fantastik kellesini de almıştık. Bu şekilde o da şu zeolitin üzerinde bekliyor. Asla gömmüyoruz toprağa. Bu şekilde tepside de bekletebilirsiniz. Böyle saksının üzerinde toprağa değmeyecek şekilde de bekletebilirsiniz. Şimdi kalanları sulayacağım. Üsttekiler var. Çok fazla işim var. Şu arkadakiler var arkadaşlar. Hepsini sulayacağım. Bugünkü paylaşacak, paylaşacak olduğum bu kadar. Umarım etkili bir video olmuştur. Biraz da yorgunum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.